Hepinize merhaba, yepyeni bir videoyla daha karşınızdayız. Bu videomuzun konusu Windows 10'da Defender nasıl kapatılır? Buna bakacağız. Son derece kolay ve basit anlatacağım. İki türlü anlatacağım. Birincisi geçici olarak Windows Defender'ı, yani virüs programını, Windows'un kendi virüs programını nasıl devre dışı bırakırsınız? İkincisi de kalıcı manada, yani bir daha çalışmamak üzere nasıl devre dışı bırakırsınız? Bunu anlatacağım. Hazırsanız başlayalım. Şu anda ekranda görmüş olduğunuz klasik Windows 10 masaüstü ekranı. Buradaki arama kısmına geliyorum. Buraya virüs yazdım. Virüs ve tehdit koruması dediği kısma tıkladım. Yine buradan virüs ve tehdit koruması kısmına bir kez daha tıklıyorum. Burada iki tane checkbox karşımıza çıkıyor. Gerçek zamanlı koruma ve bulut tabanlı koruma. Şu anda varsayılan olarak açık pozisyonda gözüküyorlar. Bunları kapatıyoruz. Kapatırken sistem sizden bir yönetici doğrulaması isteyebilir. Eğer yönetici oturumuyla açmadıysanız bir yönetici oturumuyla bilgisayarınızı açıp bu iki kalkanı kapatabilirsiniz. Şu anda anlatmış olduğum geçici olarak Windows Defender'ı kapatma işlemiydi. Burada işlerinizi hallettikten sonra bilgisayarı kapatıp açtığınızda ya da yeniden başlattığınızda bu iki checkbox tekrar aktif hale gelecektir. Şimdi kalıcı olarak nasıl çözeriz? Buna bakalım. Yine arama kısmına regedit yazıyorum. Yazabilirsem. Kayıt defteri düzenleyicisi yine yönetici onayının akabinde açılmış oldu. Burada gelmemiz gereken bir menü var. Bildiğiniz gibi kayıt defteri düzenleyicisi, diğer adıyla regedit, biraz karışık bir yapıdır. Sizi hiç yormamak adına açıklama bölümünde de paylaşacağım bir dizin var. Bunu kopyalayıp regedit kısmının şu adres satırına burada yazanı silip yapıştırıyorum. Ctrl V yardımıyla Enter'a basıyorum. Karşıma bir ekran geldi. Burada Start kısmı var. Start kısmına çift tıklıyorum. Değer verisi olarak 2 gözüküyor. Bunu siliyorum. 4 yapıyorum. Tamam dedim. Artık 4. Şu anda bilgisayarınızı yeniden başlattığınızda, kapatıp açtığınızda artık Defender tamamen devreden çıkmış olacak ve siz tekrar bu kayıt defterindeki sıkıntıyı düzeltene kadar, yani bu 4'ü tekrar 2 yapana kadar Windows Defender aktif halde olmayacaktır bilgisayarınızda. Bu da kalıcı yöntem olmuş oldu. Benim bu video ile ilgili anlatmak istediklerim bu kadar. Sizlerin sormak istediğiniz herhangi bir konu olursa lütfen videonun altındaki yorum bölümünden bizlere ulaşın. En güncel videolardan anında haberdar olmak için de kanalımıza abone olmayı unutmayın. Her zaman dediğim gibi bu işler ince işler.